Şöyle dünyamızı bir kuralım. Ağaç kıralım. Ya yanlışlıkla yanlışlıkla yedi tane balta yaptım. Ne yapacağım yedi? Neyse o kadar balta yaptık. Biraz odun keselim ben. Şimdi benim bir mağara bulmam lazım ya. Ama böyle güzel bir mağara olsun. Ha koyun. Allah istedi bir göz. Pardon, tövbe estağfurullah, yanlış oldu. Kul istedi bir göz, Allah verdi üç tane koyun. Lan dur, anneni korumaya çalışma, gebertirim seni ha. Yatak yaptık, şimdi gece zor bir durumda kalırsak uyuruz. Şuradan bir yerden başlıyorum, bir maden kazalım ya. Kömür bulsam iyi olur ya. Tabi lapus lapu <laughs> adını söyleyemiyorum. Ya bunları da alıyorum. Yalandan yanımda dursun. Sanki kullanabilecek kadar çok yaşayacağım da. Allah'ım nedir bu lapis lazuliden çektiğim? Kömür ver oyun. Bakır lapis. Yeter, midem bulanıyor. İstemiyorum lapis lazuli. Araya yakın olunca çıkmıyor muydu? Be <laughs> Aha demir. Tam da demir aramıyordum ki. Kömür istiyorum ben, kömür. Yok, kazmam bitmek üzere. Ben bu son kazmamı buraya harcayamam. Ben çıkacağım yukarıdan bir yerden kömür bulacağım. Sabahtan beri kazıyorum lafı gerçek oldu arkadaşlar. Sabah girdim, gece çıktım ve bir tane kömür bulamadım. Oha, bu ne oğlum, bu ne? Evet, bir gün madende geçirdikten sonra bir tane kömür bulamadım. Yani helal olsun. Allah'ım şurada ne olur bir tane, bak bir tane kömür olsun. Önümü göreyim. Gerçekten önümü göreyim. Ha, hop. Özür dilerim, üstüne basarak geçtim de sen de çok yavaşsın be kanka ya. Benim ete ihtiyacım olacak ha. Ben bunları da öldüreyim. E biraz daha koyun kestik. Aha. Ne yaptın lan? Çık lan dışarı. Küfürbaz Aydo'nun repliği gibi oldu. Çık lan dışarı. <laughs> Dur, aha. Bura maden mi? Bura madense direkt gireceğim. Aha. Aha kömür. Allah'ım kömür bul. Bulduğum kömürü kaybettim arkadaşlar. Arkadaşlar kömür yok. Arkadaşlar kömür yok. Kömür. Arkadaşlar kömür kayboldu. Bugün oyun bizle oyun oynuyor. <laughs> Ya zombi kanka. Gerçekten seninle uğraşamam, işine bak. Şu an o bir kömürü alamadığım için oyun devam etmiyor. Ha bir dakika, şuradaki gemi mi? Lan ne olur lan şu gemiden bak, demir memir hiçbir şey istemiyorum. Sadece ben burada ölürüm gibime geldi ya. Vallahi ben burada ölürüm gibi. Çok korkuyorum, gireceğim bir şey olacak, çıkamayacağım. Aha chest. Allah'ım demir verme, kömür ver dedim, demir verdi. Beni duyuyor mu bu oyun ya? Bir tane tekne yapalım da şu denizi bir geçelim. Bu ne ya? Tam bir kaptan olalım, korsan olalım, hayvan olalım, güvenilmez olalım. Oh, turuncu turuncu teknemizi de yaptık. Haydi buradan defolup gidelim. Burada demek ki bu, buralar hayırlı topraklar değil. Görüşürüz. Oğlum ya, kömürün çıktığı yere bak, ben oraya nasıl çıkacağım? Gözünü seveyim ya. Allah'ım kömür, oh. Burada su var, buraya atlasam aa, bir şey olmaz gibi ama yine bir korktum. Oh, gözümün önünü görebiliyorum artık ya, hele şükür. Oo, al işte. Al işte, mağaraya geldik. Aradığımız o mağaraya geldik. Şu dümbükleri ben öldüremez miyim? Öldürürüm bence ya. Hih, Allah.
Abi bu, bu bana vuruyor, bu bana vuruyor. Ben bu demirleri alıp gideyim bence, burada ben ölürüm ya. Ya da kaçabilir miyim şu tarafa doğru? Ah, mecbur kaçmak zorundayım. Aa, su! Allah cezanızı vermesin. Hayatımda hiç bu kadar hızlı yapı yapmamıştım ya. Hayır, Creeper. Creeper gel patla. Patla. Hah, tamam. Bundan sonra birazcık rahatım. Şu an birazcık keşfedebilirim bu mağarayı. Bayağı keşfettim. Mağara bitti. Yanımdan zombi sesi geliyor bu taraftan. Ana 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 ana. Çık buradan, boğulacağız. Lan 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 lan. Hayır hayır. Ay ay. Oğlum o ne, o ne ya? Minecraft'ta böyle bir ses yoktu. Bu ne biçim bir ses? Şu fırını koy bakalım. yirmi üç demir. Şöyle kömür de koy buraya. iki üç tane. Tamam, setim tamam. Şu an kendimi savunabileceğim bir raddedeyim gibi düşünüyorum ama şu yemeği... Oğlum bir tane yemeğim kalmış. Gel buraya. Gel buraya. Bir dakika, sakin ol. Vur ona ha. Aynen, aynen. İşbirliği yapıyoruz iskeletle. <laughs> Bak bak. <laughs> Allah senden razı olsun geri zekalı. Aa, aa, dur dur böyle ha. Aha elmas, aha da elmas sana. İnşallah bir tane değildir ya. Ya gerçekten sıkıntılı yerlere. Aha elmas sana al. Gel bakalım buraya. Dürzü elmaslar sizi. Bir. İki. Tamam tamam. Yetti yetti yetti. Ama var var. Elmas var, hala elmas var. Tamamdır. Tamamdır. Gel buraya. Gel. E gel. E gel. Bu ne oğlum? Sırayla gel. Ölüyorum. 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 Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ben bu riske girmek istemiyorum. Gel buraya, gel buraya. Tamam, tamam, tamam. Yetti bu kadar, bu kadar yetti bana, bu kadar yetti bana. Allah razı olsun. Ay! Allah cezanı versin. Hayır, yapma, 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 yapma. Oğlum bende niye şans yok? <laughs> Vallahi oturup alacağım.